Kur'an ahlakında sevgi. Din ahlakını yaşamayan insanların gerçek anlamda sevmeleri ve sevilmeleri imkansızdır. Gerçek sevginin karşılıklı olarak yaşanması için o insanın her şeyden önce Allah'ı derin bir sevgiyle sevmesi ve Allah'ın sevgisini kazanabileceği bir ahlak göstermesi gerekir. Allah sevdiği kullarının kalbine bir sevgi verir ve diğer insanların kalbine de onlara karşı bir sevgi kılar. Unutulmamalıdır ki sevginin asıl kaynağı ve asıl sahibi yalnızca Allah'tır. Sevgi gibi çok büyük ve kıymetli bir nimeti yaşayabilmek için insanın öncelikle ahlakıyla bu nimete layık olması ve Allah'tan kendisine bu nimetini vermesini istemesi gerekir. Kötü bir ahlaka sahip olan ya da din ahlakını yaşamayıp cahiliye hayatını özenen bir insan, dünyada da ahirette de bu yüzden mutsuz olabilir. Yalnız ve dostsuz kalabilir. Sevginin Allah katından verilen bir nimet olduğunu Allah Kur'an'ın birçok ayetinde bildirmiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Katımızdan ona, Hazreti Yahya'ya bir sevgi duyarlılığı ve temizlik de verdik. O çok takva sahibi biriydi. İman edenler ve salih amellerde bulunanlar ise Rahman olan Allah onlar için bir sevgi kılacaktır. Onda sükûn bulup durulmanız için size kendi nefislerinizden eşler yaratması ve aranızda bir sevgi ve merhamet kılması da onun ayetlerindendir. Şüphesiz bunda düşünebilen bir kavim için gerçekten ayetler vardır. Allah'ın gerçek sevgiyi layık gördüğü insanların özelliklerinden bazıları şöyledir. Fedakar olmak. Allah'a ve ahirete inanmayan kimi insanlar dünya hayatını bir mücadele yeri olarak algılarlar. Bu insanların batıl görüşüne göre her insan hayatta kalabilmek için savaş vermeli ve bu savaşta güçlü olanlar güçsüz olanları ezerek hayatlarına devam etmelidirler. Tümüyle sapkın bir inancın ürünü olan bu görüş, insanların güzel ahlaktan tamamen uzaklaşmalarına ve sadece kendi çıkarlarını korumaya dayalı kötü bir ahlak anlayışı geliştirmelerine neden olur. Bu bakış açısının hakim olduğu bir toplumda zor duruma düşmeyi göze alarak güçsüze yardım etmek, bir başkası için fedakarlıkta bulunmak veya bir başkasının sağlığını, mutluluğunu, rahatını kendinden önde tutmak gibi güzel ahlak özellikleri gereksiz meziyetler olarak görülür. Dolayısıyla herhangi bir karşılık elde etmediği sürece hiç kimse birbiri için fedakarlıkta bulunmaz.
Din ahlakının yaşanmadığı toplumlarda insanlar arasında bu bakış açısına sıklıkla rastlanabilir. Böyle bir anlayışa sahip olan insanların ise birbirlerine gerçek anlamda bir sevgi duymaları pek mümkün olmaz. Çünkü insan kendi rahatını herkesten daha önde tutan bencil bir kişiye karşı kalbinde gerçek ve samimi bir sevgi duyamaz. Karşısındaki insanda tek bir konuda bile bencilliğe rastlaması ruhunda ona karşı duyduğu sevgiyi olumsuz yönde etkiler. Örneğin bir insanın sadece kendi rahatını düşünmesi, güzel bir yemeği, rahat bir yatağı kendisi için saklayıp çevresindeki kişileri düşünmemesi bile o kişiye karşı duyulan sevgiyi zedeler. Cahiliye toplumunda insanlar birbirlerinin bu tarz kötü özelliklerine sık sık şahit olurlar ve bu da bilinçaltlarında o kişiye karşı olumsuz bir bakış açısı oluşmasına neden olur. Cahiliye ahlakını yaşayan kimi insanlar en yakın dostlarına bile fedakarlıkta bulunmalarını gerektirecek herhangi bir iş teklif edemezler. Söz gelimi çocuğu hastalanan biri iş arkadaşlarından kendisinin yerine işlerini takip etmelerini isteyemez. Anne veya babaya yardım etmek bile kimi zaman çocukları arasında sorun olabilir. Hatta bu yüzden aralarında küskünlükler yaşanır. Oysa sorulduğunda herkes anne babasını çok sevdiğini söyler. Ama fedakarlık gerekince eğer ciddi bir çıkarları yoksa kimi insanlar bundan bile kaçınırlar. Oysa gerçekten seven insan sevdiği için her türlü fedakarlığı yapar ve bundan dolayı hiçbir zaman yakınmaz, bıkkınlık duymaz. Müminlerin birbirlerine olan sevgi ve düşkünlüklerinin en belirgin özelliklerinden biri birbirleri için seve seve fedakarlıkta bulunmaları, birbirlerinin ihtiyaçlarını kendi nefislerinden üstün tutmalarıdır. Allah'ın Kur'an'da bu konuda verdiği örneklerden biri Mekke'den Medine'ye hicret eden müminleri ağırlayan Medineli müminlerdir. Kur'an'da müminlerin bu güzel ahlakları şöyle bildirilmiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Kendilerinden önce o yurdu Medine'yi hazırlayıp imanı gönüllerine yerleştirenler ise hicret edenleri severler ve onlara verilen şeylerden dolayı içlerinde bir ihtiyaç arzusu duymazlar. Kendilerine bir açıklık, ihtiyaç olsa bile kardeşlerini öz nefislerine tercih ederler. Kim nefsinin cimri ve bencil tutkularından korunmuşsa işte onlar felah, kurtuluş bulanlardır. Ayette hem Mekkeli hem de Medineli müminlerin güzel ahlaklarından söz edilmektedir. Mekkeli müminler mallarını, akrabalarını, eşyalarını, evlerini, bağlarını, bahçelerini, işlerini geride bırakarak Allah'ın dinini yaşayabilmek için yurtlarından çıkmış, Medine'ye hicret etmişlerdir. Allah'ın rızasını kazanabilmek için sahip oldukları her şeyi geride bırakmayı göze almışlardır.
Bu çok üstün bir ahlakın göstergesidir ve onların kendilerine Allah'ı vekil edinmiş güvenilir insanlar olduklarının bir ifadesidir. Bu güzel ahlakları diğer müminlerin onlara derin bir sevgi, saygı ve merhamet duymalarına neden olmuştur. Nitekim Medineli müminler bu güvenilir ve sadık mümin kardeşlerini en güzel şekilde karşılamış ve en güzel şekilde ağırlamışlardır. Kendi ihtiyaçlarını hiç hesaba katmaksızın mümin kardeşlerine ikram etmişler, en güzel yiyeceklerini ve giyeceklerini onlar için ayırmışlar, onlara en rahat edecekleri barınakları sağlamışlardır. Bu fedakarlıkları ise Allah'a ve müminlere olan güçlü ve samimi sevgilerinden kaynaklanır. Bu güzel ahlakları onlara karşı da sevgi duyulmasına neden olmaktadır. Allah onları Kur'an'da sevgi ve övgüyle anmış, bin dört yüz senedir Kur'an'ı okuyan her Müslümanın kalbinde onlar için bir sevgi ve saygı kılmıştır. Müminlerin fedakarlıklarının bir başka örneğini Allah Kur'an'da şu ayetleriyle bildirir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Kendileri ona duydukları sevgiye rağmen yemeği yoksula, yetime ve esire yedirirler. Biz size ancak Allah'ın yüzü rızası için yediriyoruz. Sizden ne bir karşılık istiyoruz ne bir teşekkür. Çünkü biz asık suratlı, zorlu bir gün nedeniyle Rabbimizden korkuyoruz. Kendisi ihtiyaç içinde olduğu halde yoksula yemeğini ikram eden bir kimseye karşı insanların kalbinde doğal olarak bir sevgi ve saygı hissi oluşur. Bu durumu şöyle bir örnekle açıklayalım. Çok yorgun ve aç olduğunuzu ve yanınızda sizinle aynı durumda olan iki kişi daha olduğunu düşünelim. Önünüzde ise sadece tek bir kişiye yetecek kadar yemek ve sadece tek bir kişinin yatacağı bir yatak olsun. Yanınızdaki kişilerden biri size ihtiyacınız olup olmadığını bile sormadan büyük bir hırsla yemeği kendisi yemeye başlasın ve yatağa kendisi yatmak için ısrar etsin. Diğeri ise aç olduğu halde önündeki yemeği size ikram etmek istesin ve yatakta sizin yatmanız için ısrar etsin. Böyle bir durum karşısında bencil davranan kişiye karşı içinizde doğal olarak bir soğukluk, fedakar olan kişiye karşı da sevgi oluştuğunu fark edersiniz. Allah insan ruhunu güzel ahlaktan hoşlanacak, böyle insanlara karşı sevgi ve muhabbet duyacak şekilde yaratmıştır. Affedici olmak. Cahiliye ahlakını yaşayan kimi insanlar birbirlerine karşı kolaylıkla kızgınlık duyabilir, hemen kinlenebilirler. Kendilerine küçücük bir zarar veren birine karşı dahi hemen nefret duymaya başlayabilirler. Çok küçük nedenlerden dolayı dostluğunu bitiren, en yakınım dediği dostuna bir anda düşman kesilen birçok insan vardır. Bunun nedeni Kur'an ahlakı yaşanmadığında insanların affedicilik gibi sabır, sevgi ve üstün bir ahlak gerektiren özelliklerden uzak bir yaşam sürmeleridir.
Oysa müminler çok sabırlı ve affedicidirler. Küçük hatalardan ya da insani kusurlardan dolayı karşılarındaki kişiye kızgınlık duyup bir anda onlarla olan ilişkilerini bitirmezler. Ona her defasında bir fırsat daha verir, doğru olanı hatırlatır ve davranışlarını düzeltmesi için yardımcı olurlar. Sevdikleri dostlarının eksikliklerini ortaya çıkarıp onlara kızgınlık ve kin duymak yerine onların hatalarını, eksikliklerini telafi etmeye çalışırlar. Kur'an ile öğüt vererek onlara destek olurlar. Gerçek sevgide dostlar arasında büyük bir anlayış ve hoşgörü hakim olur. Her sorun sevgi ve anlayışla huzur içinde çözülür. Allah Kur'an'da insanlara affedici olmaları gerektiğini şöyle öğütlemektedir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Sizden faziletli ve varlıklı olanlar yakınlara, yoksullara ve Allah yolunda hicret edenlere vermekte eksiltme yapmasınlar. Affetsinler ve hoş görsünler. Allah'ın sizi bağışlamasını sevmez misiniz? Allah bağışlayandır, esirgeyendir. İçlerinden birazı dışında onlardan sürekli ihanet görür durursun. Yine de onları affet, aldırış etme. Şüphesiz Allah iyilik yapanları sever. Allah'ın müminleri yükümlü kıldığı Kur'an ahlakında affediciliğin sınırı yoktur. Nitekim az önceki ayette müminlere sürekli ihanet gördükleri kişileri dahi affetmeleri emredilir. Bu inanca sahip olan bir kişi bir insanın hatası yüzünden büyük zararlara uğrasa bile bu insanı kolaylıkla affedebilir. Arkasından olumsuz konuşan, kendisine kötülük yapmaya çalışan veya maddi zarara girmesine sebep olan bir insanı affederek ahlakıyla onun için güzel bir örnek olabilir. Onu kendisi için yakın bir dosta dönüştürebilir. Nitekim önemli bir hata yaptıktan sonra affedildiğini görmek, müminin ruhunda kendisini affeden kişiye karşı büyük bir muhabbet ve bağlılık meydana getirir. Allah affediciliğin gerçek sevginin oluşması için gereken özelliklerden biri olduğunu Kur'an'da şöyle bildirir. Şeytandan Allah'a sığınırım. İyilikle kötülük eşit olmaz. Sen en güzel bir tarzda kötülüğü uzaklaştır. O zaman görürsün ki seninle onun arasında düşmanlık bulunan kimse sanki sıcak bir dostun oluvermiştir. Alçak gönüllü olmak. Gerçek sevginin oluşması için öncelikle sevginin önündeki bencillik, çıkarcılık, samimiyetsizlik gibi engellerin kaldırılması gerekir. Kibir, sevginin oluşmasını engelleyen en önemli sebeplerden biridir. Tevazu ise sevginin en önemli şartlarındandır. Çünkü tevazu sahibi olmayan ve kendisini diğer insanlardan üstün gören birinin hayatta en değer verdiği varlık kendi nefsi olur. Diğer insanları kendinden daha değersiz, daha aşağı görür. En akıllı, en vicdanlı, en saygın insanın kendisi olduğuna inanır. Bir anlamda nefsini ilahlaştırmış olur.
Dolayısıyla bu bakış açısına sahip olan bir insanın kendisinden daha değersiz gördüğü bir kişiye bağlanması, onun için fedakarlıkta bulunması, onun nefsini kendisinden önde tutması, diğer bir deyişle kalbinde ona karşı gerçek bir sevgi oluşması pek mümkün olmaz. Bu nedenle sevgi ve kibir birbirine tamamen zıt iki özelliktir. Kibirli bir insan ne başkaları tarafından sevilebilir ne de kendisi insanlara karşı derin bir sevgi duyabilir. Kibirli insanların sevgisiz bir hayat yaşamalarının birçok sebebi vardır. Kibirli insanlar nefislerindeki kendilerini yüceltme isteğinden dolayı genellikle alaycı bir karakter sergilerler. Çevrelerindeki insanların kusurlarını dile getirdiklerinde kendi üstünlüklerini daha iyi vurgulayabileceklerini düşünürler. Sürekli alay eden ve konuşmalarıyla çevresindekileri küçük düşürmeye çalışan birine karşı ise hiç kimse kalbinde samimi bir sevgi duymaz. Tevazulu insanlar ise bu kimselerin aksine çok sevilirler. Tevazulu insanın karşısındaki kişiye değer verdiği hissedilir. Bu nedenle bu ahlakı gösteren kimselerin yanında herkes rahat eder. Böyle bir insan kendisine verilen tavsiyeleri can kulağıyla dinler. Hiçbir konuda en iyi ben bilirim iddiasında olmaz. Gurur yapmadan hemen en güzel olan tavrı gösterir. Doğruya karşı direnmez, yanlışa karşı öfkeyle yaklaşmaz. İnsanların sorunlarına karşı duyarlı davranır ve en ince düşünceli olur. Hiçbir konuda bir üstünlük iddiası olmadığı için önce o sevgi göstersin, önce o selam versin, önce o benimle konuşsun gibi kibirden kaynaklanan hesaplar içine girmez. Karşısındaki insan katı ve kibirli olsa bile alçak gönüllü davranır. Herkesin fikrine önem verir. Herkesin selamına en güzeliyle cevap verir. Herkese karşı sevgi ve saygı dolu olur. Kısacası Kur'an ahlakının getirdiği tevazu çok uyumlu, her fikri açık, hiçbir konuda kibir yapmayan, her zaman karşısındaki insanları onore eden, onlara ihtimam gösteren ve değer veren bir insan modeli oluşturur. Bu nedenle tevazulu insanlar çok sevilen insanlardır. Allah müminlerin bu özelliğini Kur'an'da şöyle bildirir. Şeytandan Allah'a sığınırım. O Rahman olan Allah'ın kulları yeryüzü üzerinde alçak gönüllü olarak yürürler ve cahiller kendileriyle muhatap oldukları zaman selam derler. Allah bir başka ayetinde de alçak gönüllü olan kullarını sonsuz cennet hayatıyla müjdeler. Şeytandan Allah'a sığınırım. İşte sizin ilahınız bir tek ilahtır. Artık yalnızca ona teslim olun. Sen alçak gönüllü olanlara müjde ver.
Allah Ali İmran suresinde insanların tevazulu ve yumuşak huylu olması nedeniyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çevresinde toplandıklarını belirtmektedir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'tan bir rahmet dolayısıyla onlara yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı yürekli olsaydın onlar çevrenden dağılır giderlerdi. Öyleyse onları bağışla, onlar için bağışlanma dile ve iş konusunda onlarla müşavere et. Eğer azmedersen artık Allah'a tevekkül et. Şüphesiz Allah tevekkül edenleri sever. Dürüstlük. Allah'tan korkup sakınmayan bazı insanlar çok kolay yalan söyleyebilirler. Bir insanın yalan söylediğinin anlaşılması ise eğer o kişi bunun dürüstçe itiraf edip tavrını düzeltmemişse ona karşı sevgi duyulmasını engeller. Çünkü yalan söyleyen bir insan hangi sözünün doğru, hangi sözünün yanlış olduğunun bilinmemesinden dolayı güvenilmezdir. İnsan güven duymadığı birine karşı sevgi de duymaz. Müminler ise büyük bir kayba uğrayacak ya da maddi manevi zararla karşılaşacak olsalar dahi hiçbir zaman için yalana tenezzül etmezler. Onlar her zaman her konuda dürüst ve güvenilir bir ahlak gösteren insanlardır. Hiçbir zaman doğruları gizlemez, menfaatlerini kollama adına doğruları çarpıtmaz, yerine getiremeyecekleri sözler vermezler. Ayrıca İslam ahlakını yaşayan bir insan için yalanın büyüğü küçüğü de olmaz. Bu nedenle müminler hiçbir zaman için karşı tarafa iyi görünmek, itibarını korumak, gösteriş yapmak, maddi kazanç sağlamak ya da herhangi bir şekilde zarar vermek gibi amaçlar için de asla yalan söylemeye yanaşmazlar. Bu güzel ahlak özelliği ruhu sevgiye yönelten vesilelerden biridir. Çünkü insanın ruhunda dürüst ve doğru gördüğü insanlara karşı hemen bir sevgi oluşur. Peygamber Efendimiz sohbetlerinde müminlerin birbirlerine olan sevgilerinin önemini belirtmiş ve bu sevginin oluşması için güvenilir olmanın yaygınlaşmasını buyurmuşlardır. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, nefsim yedi kudretinde olan zata yemin ederim ki iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. Yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz şeyi haber vereyim mi? Aranızda selamı yaygınlaştırın. Sabırlı olmak. Kur'an'ın şeytandan Allah'a sığınırım, nefisler ise kıskançlığa ve bencil tutkulara hazır, elverişli kılınmıştır. Ayeti her insanın nefsinde bir takım olumsuz özellikler olabileceğini hatırlatmaktadır.
İnsan Allah'ın kendisi için takdir ettiği ömür süreci içerisinde nefsini sahip olduğu bu olumsuz özelliklerden arındırmakla ve cennet ahlakındaki mükemmelliğe ulaşmak için çaba harcamakla sorumludur. Ancak buna rağmen insan hayatının sonuna kadar yaşadığı her an hata yapmaya açık bir varlıktır. Gerçek sevgi ve dostluğun yaşanabilmesi için kişilerin insanın bu durumunu unutmamaları gerekir. Bir kimse sevdiği insana karşı çok sabırlı ve affedici olmalı, dostunun kusurlarına karşı sabır ve anlayış göstermeli, onun eksikliklerini telafi etmeye çalışmalıdır. Çünkü sevmek ve sevilmek sabırlı olmayı, özveride bulunmayı gerektiren özelliklerdir. Hatalar karşısında gösterilecek olan sabır, kişiler arasında sevgi ve hoşgörünün gelişmesini sağlar. Müminler temelde birbirlerine güvendikleri, Müslüman oldukları ve birbirlerine saygı duydukları için birbirlerinin hatalarını hoşgörü ve affedicilikle karşılarlar. Müslüman kardeşlerinin sadece hatalarını telafi edebilmek, Kur'an ahlakını en güzel şekilde yaşayabilmek için gösterdikleri samimi çaba bile tek başına onlara karşı sevgi duymaları için yeterlidir. Bu nedenle kardeşlerinin yanlış bir sözüyle ya da tavrıyla karşılaşsalar bile onlara karşı sabır gösterir, en güzel davranışla karşılık verirler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de müminlere kardeşlerinin kusurlarını örtmelerini, onlara destek olmalarını buyurur. Kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da onun dünya ve ahirette ayıbını örter. Kim de musibete uğrayan bir kimsenin musibetini bertaraf ederse Allah da kıyamette onun musibetlerinden birini def eder. Kim de kardeşinin hacetini görürse Allah da onun hacetini görür. Allah'ı seven ve daima Allah'tan razı olan bir insanın sabrı, cahiliye toplumlarındaki kimi insanların sabır anlayışlarından çok farklıdır. Bu gibi insanlar eğer karşılarındaki kişiden bir çıkar umuyorlarsa veya toplumun tepkisinden çekiniyorlarsa bazı durumlara tahammül edebilirler. Tahammül eden kişi kendini surat asmaya, söylenmeye, aksilik çıkarmaya hak sahibi olarak görür. Bu kadar zorluğa katlanıyorum, bunun karşılığında istediğimi yapmak hakkım gibi bir düşünceye kapılırlar. Örneğin hasta bir arkadaşına bakmak zorunda kalan bir insan eğer Kur'an ahlakını yaşamıyorsa bir yerden sonra mutlaka bu durumdan sıkılmaya, öfkelenmeye ve şikayet etmeye başlar. Geceleri uykusuz kaldığını, yorgun düştüğünü, işinin çok zor olduğunu ya da kimsenin kendisi gibi böyle bir zorluğa katlanmayacağını söyler. Bu durumdan duyduğu sıkıntı ve içinde yaşadığı öfke açıkça hissedilir. Hasta olan arkadaşını minnet altında bırakacak konuşmalar yaparak ona kendisine borçlu olduğunu hatırlatır.
Sabırlı bir insan ise sevdiği kişinin her türlü isteğine, ihtiyacına şevkle karşılık verir ve ona elinden geldiğince yardımcı olur. Yaptıklarından dolayı karşısındaki kişiyi asla minnet altında bırakmaz. Sabır, Allah'ın Kur'an'da müminlere tavsiye ettiği güzel bir ahlak özelliğidir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler, sabredin ve sabırda yarışın. Sınırlarda nöbetleşin. Allah'tan korkun. Umulur ki kurtulursunuz. Sadık olmak. Bir insana karşı sevgi duyulmasına neden olan ahlak özelliklerinden biri de sadakattir. Allah Kur'an'da müminleri sadakatlerinden dolayı mükafatlandıracağını bildirir. Bu nedenle Rabbimizin beğendiği bu ahlak özelliğini müminler hiç koşulsuz olarak uygularlar. Müminlerin bu özelliğini Allah bir ayetinde şöyle açıklamaktadır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Çünkü Allah sözüne bağlı kalıp doğru olan sadıkları sadakatlerinden dolayı mükafatlandıracak, münafıkları da dilerse azaplandıracak veya tevbe nasip edip tevbelerini kabul edecektir. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok esirgeyendir. Müminler en zor koşullarda dahi Allah'a ve iman edenlere olan sadakatlerinden asla taviz vermezler. Allah Kur'an'da Hazreti Musa aleyhisselama tabi olan gençlere örnek vererek müminlerin bu özelliğine dikkat çekmiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Sonunda Musa'ya kendi kavminin bir zürriyetinden, gençlerinden başka Firavun ve önde gelen çevresinin kendilerini belalara çarptırmaları korkusuyla iman eden olmadı. Çünkü Firavun gerçekten yeryüzünde büyüklenen bir zorba ve gerçekten ölçüyü taşıranlardandı. Musa dedi ki, ey kavmim! Eğer siz Allah'a iman edip Müslüman olmuşsanız artık yalnızca ona tevekkül edin. İman edenler ve elçiler tarih boyunca öldürülme, zenginlik ve itibarın elden alınması, iftiraya uğrama gibi tehditler altında yaşamışlardır. Hayatları boyunca birbirlerinden ayrılmayan Müslümanlar, Allah'a olan sevgileri, korkuları ve bağlılıkları nedeniyle tüm bu tehlikeleri göze almış ve bunlardan yılmamışlardır. Allah'a olan bu kayıtsız şartsız sadakatleri, müminlerin birbirlerine karşı coşkulu bir sevgi duymaları için yeterli bir sebeptir. Allah Kur'an'da müminlerin bu özelliklerini şöyle haber verir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Mümin olanlar ancak o kimselerdir ki onlar Allah'a ve Resulüne iman ettiler, sonra hiçbir kuşkuya kapılmadan Allah yolunda mallarıyla ve canlarıyla cehd ettiler, çaba harcadılar. İşte onlar sadık, doğru olanların ta kendileridir.
Merhamet sahibi olmak. Merhamet sevginin bir parçasıdır. Bu nedenle gerçek sevginin yaşanabilmesi için merhametin de tam olarak anlaşılması gerekir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin merhameti bu konuda tüm Müslümanlar için çok güzel bir örnek oluşturur. Allah Kur'an'da Hazreti Muhammed'in bu üstün ahlakından şöyle bahseder. Şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun size içinizden sıkıntıya düşmeniz onun gücüne giden, size pek düşkün, müminlere şefkatli ve esirgeyici olan bir elçi gelmiştir. Merhametli bir insan çevresindeki kişilerin sıkıntı içinde yaşamasını istemez. Kendi hayatı, sağlığı, rahatı ne kadar önemliyse çevresindeki insanlarınki de en az o kadar önemli ve hatta kendi hayatından daha önde olur. Bu nedenle merhametli bir insanın en önemli özelliklerinden biri çevresindeki kişilerin sorunlarına karşı duyarsız kalmaması ve onların sorunlarının çözümü için gayret göstermesidir. Peygamber Efendimiz müminlere tüm insanlara karşı merhametli olmalarını şöyle buyurur. Merhametli olmadıkça iman etmiş olmayacaksınız. Ey Allah'ın Resulü dediler. Hepimiz merhametliyiz. Hayır dedi. Bundan maksat ehlinize olan merhametiniz değil, bilakis halka, umuma olan merhametinizdir. İnsan gerçekten sevdiği birinin ahiretini düşünür. İnsanın asıl hayatı ölümüyle birlikte başlayan ahiret hayatıdır. Dünya her insanın geçici olarak ve sadece denenmek için bulunduğu bir yerdir. Bu gerçeğin şuurunda olan müminler birbirlerine olan sevgilerini asıl olarak birbirlerini ahiretteki sonsuz hayatlarına hazırlayarak gösterirler. Kendileri Allah'ın rızasına, rahmetine ve cennetine ne kadar çok kavuşmak istiyorlarsa, çok sevdikleri mümin kardeşlerinin de aynı nimete ve güzelliklere kavuşmalarını isterler. Aksinde insanın sonsuza dek bir daha kurtuluş imkanı olmaksızın cehennem azabıyla karşılık göreceğini bilmeleri, iman edenlerin bu konuda büyük bir şevk ve kararlılık içerisinde hareket etmelerini sağlar. Birbirlerinde gördükleri hatalı ya da kusurlu yönleri hiç vakit geçirmeksizin hemen telafi etmeye ve birbirlerini Allah'ın en fazlasıyla razı olacağı ahlaka ulaştırmaya çalışırlar. Birbirlerini daima iyi ve güzel olana davet eder, kötülüklerinden sakındırmaya gayret ederler. Onların bu konudaki şevki ve azimleri birbirlerine olan gerçek sevgilerinin de en açık göstergelerinden biridir. Allah Kur'an'da iman edenlerin birbirlerinin ahiretlerine yönelik bu güçlü sevgi anlayışlarını şöyle haber verir.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin velileridirler. İyiliği emreder, kötülükten sakındırırlar. Namazı dosdoğru kılarlar. Zekatı verirler ve Allah'a ve Resulüne itaat ederler. İşte Allah'ın kendilerine rahmet edeceği bunlardır. Şüphesiz Allah üstün ve güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir. Gerçek sevgide her zaman karşı tarafın huzuru ve rahatı üstün tutulur. İnsanların birçoğu için hayatlarının en önemli konusu kendi nefislerinin rahatıdır. Ancak gerçek sevgide insan kendi nefsini unutur ve sevdiği insanın rahatı ve huzuru ön plana geçer. Onu rahat ettirmek için elinden gelen her türlü gayreti gösterir. Sevdiği kişinin isteklerini kendi isteklerine tercih eder. Örneğin birlikte yaptıkları bir iş nedeniyle kendisinin övülmesindense sevdiği insanın övülmesi onun için daha önemli olur. Kendi haklı çıkmaktansa sevdiği kişinin haklılığından daha çok zevk alır. Eğer emek gerektiren bir işin yapılması gerekiyorsa sevdiği kişinin yorulması yerine kendi yorulmayı tercih eder. Asla karşı tarafı utandıracak, küçük düşürecek, kıracak bir tavır içine girmez. Bunun sebebi ise Allah'ın rızasını, sevgisini ve cennetini kazanma isteğidir. Bir insan ancak Allah'ın rızasını kazanmak için karşısındaki kişiyi bu kadar fedakarane ve samimi bir anlayışla sevebilir.